Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alarko Holding'i inceleyeceğiz. Alarko'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında sene başında güzel bir trendde yüz kırk beş seviyesine kadar çıkıyor. Nisan ayında tekrardan bir düşüş trendi başlatıyor ve buradaki kazançların tamamını geri alıyor. Hisse yüz kırk beş seviyesine seksen iki seviyesine kadar geliyor. Burada oluşan ikili diple düşüş trendi bitiyor. Kısa vadeli yüz ikiye çıkıyor. Ardından oluşan satışlarla tekrardan doksan seviyesine kadar düşüyor. Ancak çok fazla geri çekilme kaydetmiyor ve burada oluşan desteğin ardından gelen alımlarla birlikte yönünü yukarı çevirmeye çalışıyor. Özellikle şurada gördüğünüz gibi buradaki kısa vadeli trendini de kırmasının ardından yüzde dördün üstünde kuvvetli bir mumla doksan altı nokta doksan beş seviyesinden günlük kapanışının gerçekleştiğini görüyoruz. Genel görüntü pozitif, kısa vadeli de durum pozitif arkadaşlar. Hem E M A'ların üstünde kalmış hem de kuvvetli bir talep oluşmuş burada. Zaten ana trendimiz kırılmış. Burada da artık bir yükseliş trendi takip ediyor olacağız. Yükseliş trendinde şöyle anlatayım. Burada nasıl ki bir düşüş trendi varsa hisse ters çanak yaparak devam ediyorsa arkadaşlar, yani trend tersine döndüğünde kırılımı görüyorsunuz. Kırılım sonrası yine her zaman kısa vadeli yükseliş, düzeltme, düzeltme burada buradaki gibi değil. Kısa vadede hemen sonlanıyor ve ardından gördüğünüz gibi güzel yukarı yönlü bir trend hareketi birlikte yüz kırk beşe çıkıyor. Şimdi buralardan satmadıysanız şimdi göreceksiniz. Bakın trend tersine döndüğünde buradaki kazançların tamamını silmiş oluyor. Yani kar realizasyonu da bizim borsamızda çok önemli. Burada aslında kar realizasyonu olmanız veya buralardan işleme girmeniz durumunda stop loss olmanız gerekiyordu arkadaşlar. Şuradaki desteğe dikkat edin. Bu destek noktası kırılımdan sonra zaten artık bir düşüş hareketi başlıyor ve burada başlayan trend de kırılmış oluyor. Şimdi burada da trendi takip edecekseniz eğer orta ve uzun vadeciyseniz, kısa vadeciyseniz zaten biraz sonra direnç seviyelerini söyleyerek al-sat durumlarını anlatacağım arkadaşlar. Bakın burada bir ters çanak, yine ters çanak, ters çanak ve en sonki ters çanağa dikkat edin. Artık bir ters çanak oluşmuyor, bir ikili dip oluşuyor. Yani artık satışlar azalıyor. Burada biraz daha talep oluşmaya başlıyor. Alıcılar olaya dahil oluyor ve ikili dip sonrası da trendin devam etmemesiyle birlikte kırılım gerçekleşiyor. Kırılım sonrası gördüğünüz gibi yine bir yükseliş, düzeltme, şu anda da trend devam etmeye çalışıyor. Fiyat da zaten yüz iki ile doksan arasında işlem görüyor şu anda. Şimdi buradaki kuvvetli mumun ardından alım yapmak istemiyorsanız doksan dört doksan üç seviyesine bir geri çekilme olursa isterseniz alım gerçekleştirebilirsiniz. Hatta doksan beş doksan dört daha iyi olacaktır. Çünkü hareket ortalama biraz yükseldikçe buralardan bir dönüş olabilir. doksan dört doksan beş diyelim buna, bir kademe daha düşüş olursa doksan seviyesi de alım yapabileceğiniz ikinci destek noktası arkadaşlar. Kısacılar şu anki seviyelerinden doksan altı doksan beş seviyelerine alım yaparsa burada seksen sekiz seviyesini stop loss seviyesi olarak kullanırlarsa iyi olur arkadaşlar. Toplama yapacak arkadaşlar da her zamanki gibi doksan dört doksan beş geri çekilme olursa ve doksan seksen dokuz seviyesinden de bir kademe daha alım yapabilirsiniz. Dediğim gibi trend kırılmış, yükseliş hareketi devam etmesi mümkün. Bu da bizi ilk etapta yüz iki direncine götürecektir. yüz iki direnci geçirirse yükseliş hareketi devam eder arkadaşlar. Nasıl ki burada ters çanak takip ediyorsak düşük trendlerinde, yükseliş trendlerinde de çanak takip ediyoruz. Nasıl gösterebilirim size? Şuradaki gibi çok kısa vadeli bir çanak oluşuyor. Bakın direnç geçiyor, yükseliyor, tekrardan düşüyor. Yine çanak oluşuyor. Çünkü trend devam ettiği sürece yukarı yönlü hareketler sürüyor. Buraya dikkat edin. Bakın yarım bir çanak oluşuyor. Daha yüksek bir zirve yapmasının ardından daha önce yaptığı destek kırılıyor. Trend bitiyor. Geri fiyatlamalar var. Ne burada da var aynı şekilde. Çanaklar sürdüğü, yani çanak hareketi devam ettiği sürece yükseliş hareketi devam eder. Burada da aynı şekilde bu çanak hareketlerin direnç bölgesini takip ediyor olacağız. Yani buradan aldığınız orta bozulma tutacaksanız trend hareketini takip edin. Yok kısa vadeli işlem yapacaksanız buradan risk aldınız. Stop loss seviyenizi belirlediniz. yüz iki geçilirse bekleyebilirsiniz veya buradan çok kısa vade, yani gün içi işlem yapıyorsanız da yüz iki direncinden satabilirsiniz. yüz iki direncine çıkması durumunda bir miktar tekrardan bir gerileme söz konusu olabilir. Kısa vadeli ancak trend devam ettiğince yüz iki üstü pozitif, yüz on yüz yirmi iki hedef olur arkadaşlar. yüz yirmi ikinin üstünde kalamazsa tekrardan kar satışları görürüz. Çünkü bu düşüşün yukarı yönlü bir düzeltmesi olur. Tepki hareketi trend halinde devam edecek. yüz yirmi ikinin üstünde kalırsa yüz kırk beşte uzun vadede Alarko tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir. Alarko bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.